Selam gençler, hoş geldiniz bugün. Yeni bir videoda karşınızdayım bugün. PES iki bin yirmi bir videoda. Hmm. Evet arkadaşlar, adamın kendi kalesine gol attırdık. Öteki maçta bu maçı yenersek top geliyor, elli Minecraft parçası. elli kilo Minecraft parçası. Bunu yenersek tabii ki de. Evet arkadaşlar, rakip takımımız geldi. Görmedim ama arkadaşlar. Fransa mı geldi bilmiyorum. Portekiz mi yoksa? Bakalım. Ay, yiyoruz. Arkadaşlar Fransa geldi. Hadi bakalım adamın. Arkadaşlar Ronaldo'nun golü oldu. Ronaldo. Dakika yirmi üç. yirmi ikide gol geldiler. C R yedi. C R yedi. O ayağını öpeyim senin. O ayağını öpeyim. İşte bu kadar adam. Arkadaşlar ne oluyor? iki sıfır. João Felix. Dakika otuz beş João Felix geldi. Onun da ayağını öpüyor. Arkadaşlar korner oldu, bakalım atabileceğiz mi? Of, Bruno Fernandes güzel bir orta geldilerdi. Ah ya. Guerrero. Abi ne oldu lan? Evet hadi Mbappe. İlk yarı bitti diyebilirim. İlk yarı bitti. İşte bu kadar. Arkadaşlar ne oluyor? Maç bitiyor. Maç bitiyor. Adam kaçtı oyundan. Abi sen de şuna bakabilirsen. Maç bitiyor. Adam kaçtı. Bunu yendik bence biz. Senin açıklaman. Adam korktu benden. İlk gol attık ya. <laughs> Sıçırttı. Direkt adam kaçtı oyundan. <laughs> Hadi gari kaç dakika süreceksin ya? Oh, makro paramız geliyor gari. Aşağı can sokladık ama birleştireceğim toplarla. Direkt açmayacağım ama abi. Bir video yapacağım onda. Perşembe günleri yani elli Minecraft parası geliyor. Perşembe günü başlıyormuş. İşte işte öyle biriktireceğim ve bir sürü top. Ama olmaz ki abi. Eğer biterse ben yine açayım değil mi? İlk de maçım. Kazandınız dedi. Ne oluyor abi? Ne oluyor? Kazandınız. yedi yüz yirmi olduk.
Aç bunlar da oğlum.
Açtım direkt.
Bunlar iyi.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Çok iyi bir şey. Ve Minecraft paramızı ver bakalım Konami'ye. Konami abi ver sonunda Minecraft paramızı.
Bakalım. O altı tane üyemiz varmış. Hepsini süpürdük. Hmm. Oo, yirmi beş bin micro param oldu. yüz beş bin micro. Aman G P, yirmi beş bin G P. Allah'ım hadi bakalım. En istediğim oyuncuyu versin. England. Ha ben mi sen mi? Ben. Değil mi? Bir daha top geliyor ya. Allah'ım. Allah'ım Sterling. Allah'ım Kane Kane. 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 Dönsün geceler benim.
Sancho, Sancho. Oha.
Sancho! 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 Sancho geldi arkadaşlar ikinci topumuzdan.
İlk toptan kim geldi?
Ya Hernandez dur bir. Şey o otuz yaşındaki hani Liverpool var ya.
Henderson.
Hernandez işte.
Sancho.
<laughs> Abi ya. Gireceğim.
Bir daha açma.
Ama açmam bile. Şu şeyimizle.
Bizi Sancho aynı şey.
Abimin istediği oyuncu geldi. Arkadaşlar yani Sancho olmazsa olmaz bu şey. Ötekinde çıkmıştı arkadaşlar, doksan sekiz miydi Sancho? Evet doksan sekiz. Bu kaç oluyordu?
Normal kartı bir doksan altı.
Hı. Önce şundan açalım bir de. Hadi bundan Sterling gelir inşallah. yirmi beş bin G P. Hadi inşallah Sterling. Allah'ım Sterling ver. Fransa. Çöp mü? Sarı top. Direkt sarı top. Sevinirim. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım yükseltme yapacağız biz arkadaşlar. Yükseltmeye gidelim. Arkadaşlar.